Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. İzleyen herkesin niyetini açıyorum fincanı, sizleri bekletmeden her ne varsa falınızda tek tek inşallah söyleyeceğim. Hemen bir güzel haber alacaksınız. Ha şimdi ha biraz sonra, yani belki de bu videoyu izlerken bile gelebilir. Çok kısa, böyle en fazla birkaç gün içinde güzel bir haber alacaksınız. Bir şeyin temiz çıkması, beklediğiniz neticenin pozitif, lehinize, beklediğiniz yönde çıkmasıyla ilgili, yani korktuğunuz bir şey başınıza gelmiyor. Bir yunus balığı üzerinde bir bayrağınız var sırtında yunus balığının. Yunuslar çok zeki hayvanlar. O yüzden biraz zeka sayesinde, zekanız üzerinde yükselerek kazanacağınız bir başarı olabilir bu. Tabii biraz da barış sembolü yine yunus balığı. Barış yönünde, barış sağlama yönünde de bir başarılı bir adım atıyor olabilirsiniz. Yani barış derken bu uzlaşma da olabilir. Hani bir iş anlaşması vesaire, bu tarz bir şeyle ilgili de olabilir. Özel hayatınızda da olabilir. Kısacası Yunus hem zeka hem barış sembolü ve bunun üzerinde, bunun sırtında yükselen bir bayrağınız var. Şimdi bir insanın elinde böyle bir ip, sanki böyle bir uçurtmaya doğru, yukarı doğru uzanan bir ip gibi hayal edin, göğe doğru çıkıyor. Ve bu ipe sanki böyle hani ipe biber dizerler ya, biber patlıcan kurutmak için. Aynı bu şekilde ipe dizilmiş kuşlar var. Gelen bütün haberleri belirli bir şeyle ilişkilendiren, yani ne söylerseniz söyleyin kişiye, o konuyu hemen getiriyor, aynı yere bağlıyor. Yani başka bir haber veriyorsunuz. Tamamen konuyla alakasız bir haber veriyorsunuz mesela. Onu da getiriyor, aynı konuya bağlıyor. Yani bir çeşit saplantı gibi belirli bir konuya takılıp kalmış ve etrafında olup biten her şeyi, gelen bütün haberleri aynı ipe diziyor. O ip o konu işte, yani elinde tuttuğu, hani ona bağlanmış, ona takılı kalmış o ipe. Ve ne söylerseniz söyleyin, o yüzden, şu yüzden ona doğru, ondan çıkan, ona giren her şey o konuyla ilgili yani. Her şey o konuya giriyor, çıkıyor, onun üstünden geçiyor, altından geçiyor vesaire. Bu durum sizi çok rahatsız etmeye başlamış. Yani bu kişinin bu saplantılı hali ya da bütün konuları, bütün her şeyle ilgili lafı evirip çevirip oraya getirmesi. O derken o bir konu da olabilir, bir kişi de olabilir, elindeki ip. Bütün meseleleri oraya bağlaması ve ufkunun bu kadar kıt olması, başka bir şeyi hani görememesi, görüş alanının bu kadar daralmış olması ve bütün her şeyi aynı ipe dizmesi Sizi bu insandan adım adım uzaklaştırıyor. Yani aslında içten içe uzaklaştırmış da fiziksel olarak böyle bir adım atmamışsınız ama bardağı taşıran bir damla yaşanacak burada. Ve artık tamam diyeceksiniz, böyle neredeyse hani artık bir daha da yanına gelmeyeceğim gibisinden bayağı bir uzağına doğru geri çekileceksiniz bu insanın. Çünkü bir yere kadar hani sabretmişsiniz. Dediğim gibi içten içe uzaklaşsanız da her seferinde bir adım, dışarıdan somut bir adım atmamışsınız. Hep düzelir falan diye böyle beklemişsiniz yani. Şimdi topyekün bir adımda artık bu kişiden uzaklaşacaksınız. Evet, N harfi adında olan bir yerden güzel bir haber geliyor. Bu bir şehir adı, ülke adı, şirket adı olabilir. Yer adı yani. Böyle bir yerden güzel haber geliyor. Çok fazla kıvrılarak giden bir yolunuz var. Yani bakarsan böyle düz gidiyor ama şey gibi, telefon kablosu olurdu ya böyle spiralli eski sabit telefonların. Yani düz bir çizgi, düz bir hat üstünde ilerliyor ama kendi içinde spiral dönerek oluşturulmuş bir düz hat. Dolayısıyla yani bir yol böyle düz görünüyor, kolay görünüyor, dışarıdan bakana ne var canım dost doğru git görünüyor ama içeriden onun o çalkantılı yapısını anca içinde olan hissediyor. Yani siz içeriden döne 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 döne, nasıl ki biz bir cami minaresini dışarıdan bakıp düz görüyoruz, dümdüz yukarı çıkıyorsun gibi görüyoruz ama içeride minareyi dolanan o merdiven dön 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 başını döndürüyorsa insanın. Buna benzer böyle bir yolunuz var sizin. Hani içi seni dışı beni yakar gibi bir cins yani. Dışarıdan kolay görünse de içeriden çok emek sarf ettiğiniz, çok dolandığınız, dışarıdan 1 metre görünürken içeriden sizin 3 metre yol kat ettiğiniz ve dolayısıyla kimsenin sizi anlamadığı, harcadığınız emeği, çabayı kimsenin görmediği, yani böyle bir durum yaşıyorsunuz ve bu sizi tabii ki de çok yoruyor. Hani böyle çok hani şikayet eder, mızmızlanır gibi görünüyor olabilirsiniz dışarıdan bu konuyla ilgili. Hani çok yoruluyorum diye aman sen de söylenip duruyorsun, hani gittiğin bir arpa boyu yol gibi yorumlar yapılıyor olabilir. Tabii konu nedir bilmiyorum, yani yaptığınız işle de alakalı olabilir bu. Hani bazı işlerde öyledir ya, dışarıdan bakıp herkes yorum yapar çok kolay gibi ama eline versen yapamaz yani. Böyle bir şey var ve bu size gerçekten yoruyor artık. Dışarıdakilere tembel de görünseniz, işten kaçar gibi de görünseniz siz bu işi bırakmaya niyet etmişsiniz. Yani bu spiralli döngünün içinden artık, çünkü gerçekten başınız dönmüş, gerçekten yorulmuşsunuz. Artık düz bir yol arayışı, daha basit, daha düz mantık bir şey arayışı içindesiniz. Ve bu spiralli yolu artık terk edeceksiniz. Bu neyse, yaptığınız iş, düşündüğünüz konu, yaşadığınız yer, çabaladığınız ama bir türlü olmayan bir şey, herhangi bir şey ne olduğunu siz biliyorsunuz ve bunu bırakıyorsunuz. Evet, kocaman bir kedi var zaten, siz de görüyorsunuzdur, böyle kendini kamburlaştırmış, poposunu yukarı doğru fırlatmış, bayağı kocaman bir kedi yani, kara kedi.
olarak çıkmış. Bu kedi böyle bir, burada nasıl anlatayım size? Aslında bir kedi falan yok. Bu bir hastalığı temsilen çıkmış. Büyük bir böyle nasıl diyeyim? Kendini böyle sizi zorlayacak şekilde size karşı diklenen, yani tıpkı bir kedinin kendi kambur yapıp böyle kavgaya hazırlaması, kendini savunması gibi. Bu şekilde karşınızda adeta sizinle mücadele eden, yani sizi zorlayan bir hastalık temsili. Tabii bu hastalık derken illaki bedeninizdeki bir hani hastalık da olabilir, zor bir hastalık da olabilir. Hani her şeyi deneyip yine de çok fazla böyle fayda göremediğiniz zorlu bir hastalık da olabilir ama bedeniniz dışında hastalıklı bir durumu da temsil ediyor olabilir. Yani mesela bir yapı vardır, içinde bulunduğunuz bir aile, bir çevre, bir iş ortamı, neyse yani aile derken içinde bulunduğunuz çevre olabilir böyle hastalıklı ve size karşı sürekli bir savunma modunda, sürekli böyle bir mücadele etmek zorunda kaldığınız, en ufak konularla ilgili bile hep daima bir kavga, dövüş, tartışma içinde olmak durumunda kaldığınız, sizi buna zorlayan bir ilişkiler biçimi olabilir çevrenizde. Bu bir insan da olabilir. Sizi bu şekilde zorlayan hastalıklı bir insan olabilir çevrenizde. Ne bileyim yani narsistik biri olabilir, kişilik bozukluğu olan biri olabilir ve hani mesela böyle biriyle diyelim ki çalışmak zorunda kalabilirsiniz ya da bir şekilde aile üyelerinizden biridir. Böyle sizi zorlayan hastalıklı bir durumu temsil ediyor bedeninizin içinde veya dışında. Kendini kamburlaştırmış, savunmaya böyle atağa geçmeye hazır. Yani bir şey deseniz hemen saldırıya hazır, hemen taarruza geçmeye hazır bir vaziyette her an tetikte duruyor ve çok büyük çıkmış. Dolayısıyla yani çok zorluyor sizi. Hani büyük bir yer kaplıyor hayatınızda. En azından şu anda. Ve bir şekilde yani onu küçültmenin tek yolu onunla aranıza fiziksel mesafe koymak. Yani bu bedeninizin içinde bir hastalık değilse, bahsettiğim gibi dışarıda biri veya birileri ise fiziksel mesafe o kedi ne kadar büyük olursa olsun, nasıl ki yani uzaktan bir kaplanı bile bir kedi gibi görürsün. Fiziksel mesafeyi açtığınızda onu daha küçük görebilirsiniz. Gözünüzde büyümez ve onunla daha kolay baş edebilirsiniz. Ancak bedeninizin içinde bir şeyse de bir şekilde farklı bir mesafe koyabilirsiniz. Onu belki düşünmeyerek fazla, belki bu kadar odağınızı ona vermeyerek bir çeşit mesafe koyabilirsiniz. Yani onu küçültmenin bir yolu ve en belirgin, en işe yarayacak yolu onunla aranıza mesafe koymak olarak görünüyor burada. Ne olduğunu konunun siz biliyorsunuz.
Bu saydıklarım arasında illaki sizin hayatınızda bir denk düştüğü bir iz düşüm vardır. O yüzden konunun ne olduğunu siz biliyorsunuz. Ve buna göre mesafenizi alın. T ve A harfleri isminde olan birisi var. Bu bir soy isim galiba. Yani birkaç kişiden oluşan, yani bir grup adı gibi. T ve A harfi, hatta bir de S harfi de var. T, A, S. Yani bir grup adı gibi, dediğim gibi belki bu soyadıysa soyadını taşıyan insanlar veya belirli bir firma gibi, bir sivil toplum örgütü gibi bu tarz bir grubu da temsil ediyor olabilir T, A, S. Sizin böyle bu gruba katılma gibi bir şeyiniz olabilir. Yani onlardan size bir teklif gelebilir veya siz böyle bir grubun içine dahil olmak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla eğer bu bir aile ise belki hani bir evlilik yoluyla böyle katılacağınız bir aile olabilir. Veya bir dediğim gibi iş yeri, hani iş yerleri de böyle kendilerini aile olarak tanımlar ya, o tarz bir aileye de katılıyor olabilirsiniz. Ama güzel görünüyor. Sizin için güzel olacak gibi görünüyor. Evet, bir insanla kafa kafaya verip konuşacaksınız. Hatta bu insanla, yani normalde de böyle tanıdığınız biri, belki normalde de ara ara konuştuğunuz biri ama ilk defa bu kadar derinlikli bir iletişim kurduğunuz bir an yaşanacak. İlk defa bu kadar samimiyetle ve detaylı bir şekilde hakikaten birbirini dinleyerek ve birbiri için çözüm üreterek, yani bir şeyi böyle ciddiyetle ele alırsın ya, bir farklı, her zaman aldığından daha bir başka gözle bir bakarsın konuya. Bu şekilde derinlikli bir şekilde konuşacaksınız bu kişiyle kafa kafaya verip ve o konu dönüşüyor. Bu konuşmadan sonra bu üzerinde konuştuğunuz konu neyse, bu bir problem olabilir, bir şeyin gidişatı olabilir. Oradan itibaren değişmeye başlıyor. Yani çünkü ilk defa hani bu, dolayısıyla bu insan aslında problem yaşadığınız bir insan da olabilir. Mesela hep kavga ediyorsunuzdur, atıyorum belirli bir konuyla ilgili. Şimdi ilk defa kavga etmeyip mesela sakin sakin konuşmayı denersiniz. Farklı bir yol, farklı bir teknik denersiniz. Belki yaptığının aynısını ona yaparsınız vesaire. Bir şekilde burada ilk defa yüz yüze bakıp, ilk defa böyle daha derin bir iletişim, daha derin bir seviyeden iletişim gerçekleştiğinde bu konu değişip dönüşmeye başlayacak, seyri değişecek, yani gidişatı değişecek. Ve siz bundan memnun olacaksınız, bu durumdan memnuniyet duyacaksınız yani. Çok uzun bir direk var. Fakat üzerinde sadece tek bir tane tutma yeri var tam ortasında. Ve böyle bir direğe tırmanmanız gerekecek. Yani şöyle bir direk, bakın çubuk gibi uzun. Sadece şurada bir çıkıntı var tutunabileceğiniz. Yani yerdeyken boyunuzun buna yetmesi lazım. Diyelim ki eliniz uzandı ve tuttunuz şurayı. Oradan Daha üstüne geçmek için bir şekilde akrobat gibi zıplamanız, kendinize takla attırmanız lazım boşlukta. Yani tek bir tane tutamağı var. Başka hiçbir şey yok. Yani destek alabileceğiniz, ayağınızı basabileceğiniz, elinizi tutabileceğiniz girintiler, çıkıntılar yok. Tek bir tane. Bu çok zorlu bir yapacağınız bir iş, kalkışacağınız bir şey, deneyeceğiniz bir şey. Ve bu zorlu şeyde tek bir kişi var size destek olan. Tek bir kişi var arkanızda. Bu tutamak işte o kişi. Yani sadece onun varlığına dayanarak, sadece eğer düşersem beni o kaldırır ya da en azından o elimden tutar gibi bir güvenceyle bu yola çıkarsanız, yani başka hiç kimse yok. Tek bir tane tutamak size destek olacak manevi anlamda, maddi veya manevi ama daha çok manevi anlamda. Ve siz ondan destek alarak çıkacaksınız burayı. Nitekim ben sizi o çubuğun ucunda nasıl görüyorum biliyor musunuz? Tam belinize denk gelecek şekilde o çubuk. Yani böyle ellerinizle şöyle oraya bastırmışsınız. Kendinizi yukarı doğru zıplatmaya çalışıyorsunuz. Bacaklarınız havada, boşlukta. Yani bir şekilde ellerinizi oraya bastırıp sıçrama tahtası gibi orayı kullanıp tırmanır vaziyettesiniz. Yani şurada çok küçük çıkmışsınız. Kafanız şurada, gövdeniz, ellerinizi basmışsınız oraya ve bacaklarınız dediğim gibi henüz aşağıda. Yani tam ortasındasınız mevzunun, konunun ve bu kişiye yaslanarak, bu kişiden güç alarak sıçramaya çalışıyorsunuz. Ha gayret, yani çok zorlu bir aşamadasınız. Hayatınızda hiç kimsenin desteğini hissetmiyorsunuz. Hiç kimseye güvenmiyorsunuz bir kişi hariç. Ancak onun verdiği güvenle bir adım öteye yine de sıçramaya çalışıyorsunuz ve bunu başaracaksınız. Yani burayı aşarsanız zaten artık sorun yok yani. En zorlu yerdesiniz. Evet, 3 kişi ortak bir şey yapacaksınız. Bu bir mal varlığı edinmek olabilir. Bu bir iş kurmak olabilir. 3 kişi ortak ve eşit bir ortaklık söz konusu. Boyunuz, moyunuz, genişliğiniz. Böyle 3 tane kibrit çöpü gibi çıkmışsınız. Birbirinize eşitsiniz yani. Tek bir eşitsizlik var. O da fikir kimden çıkıyor? Hani bir kişinin böyle bir farkı var yani. Sadece bir kişinin kafasında şapka var. Bir kişi öneriyor, diğerleri de katılıyor. Hepiniz eşit hisselerle, eşit paylarla, eşit çabayla ve eşit istekle bir ortak harekette bulunuyorsunuz. Dediğim gibi bu aktif bir hareket de olabilir, pasif bir şey de olabilir. Yani bir iş de kuruyor olabilirsiniz, bir mal varlığı da alıyor olabilirsiniz. Üç ortak.
Hatta bir araç bile, yani eşit şekilde kullanabileceğiniz bir araç, bir malzeme bile ediniyor olabilirsiniz. Ancak bu üçünüzün de güvencesi olacak. Yani üçünüzün de bir şekilde, nasıl diyeyim, desteği olacak burada birbirinize. Çünkü böyle bir destek, hani üçünüzün de tek başına çıkışsız kaldığı bir konuda birlik olarak burada üçünüz de aslında bir çözüm elde etmiş oluyorsunuz. Evet, uzaktan bir insan size, yani sizinle iletişime geçecek, yazacak veya arayacak. Fiziksel bir mesafe var ancak bu sizi çok düşünen bir insan, yani çok aklındasınız. Hatta belki daha önce ulaşmaya çalışmış olabilir. Hani numaranızı, izinizi vesaire kaybetti ya da bulamadığı için size ulaşamamış olabilir. Veya farklı sebeplerden ulaşamamış olabilir. Ancak şimdi bir şekilde bu insan sizinle iletişime geçecek. O size yazacak veya arayacak. Siz de karşılığını vereceksiniz. Daha sonra bu kişiyle bir araya geliyorsunuz. Fiziksel olarak da mesafe kalkacak. Yani bir iletişime geçtiğiniz anda birbirinizin yanında bulacaksınız kendinizi. Yani dolayısıyla eğer bu fiziksel bir mesafedeki, uzaktaki birinden gelen bir teklif, bir öneri ise kabul edip hemen oraya gidebilirsiniz. Yani sanki böyle dünden razı hazır bekliyormuş gibi. Bu tarz bir şey yaşanacak burada. Evet, elinizde boş bir kase gibi, böyle derin ama bayağı böyle tencere gibi derin bir kase benzeri bir şey var. Elinizde tutuyorsunuz. Böyle kocaman bir çanak gibi, yani iki elinizle tutuyorsunuz. Boş ama bomboş. Ve bunu doldurmak için sanki böyle hani kapı kapı gezer gibi, yani böyle bir, nasıl diyeyim, talepkar bir duruşla çıkmışsınız. Yani sanki o elinizdeki boş çanağı birisi doldursun diye böyle bir boşluğa doğru tutuyorsunuz yani onu. Karşınızda kimse yok. Hani desem ki birinden bekliyorsunuz onu doldursun ya da işte şuradan buradan bir şelaleden, bir musluktan, yok. Hiçbir şey yok etrafta. Öyle durup dururken sanki havadan dolacak gibi, yani elinizde böyle bir şey dolsun diye dolaşır gibi çıkmışsınız. Şimdi bu size biraz nafile çaba sarf ettiğiniz bir konuyu anlatıyor aslında. Böyle nasıl diyeyim? Yani elinizdeki küçük bir çanak olsa iki damla yağmurla bile dolabilir. Ortalıkta boş boş gezinebilirsiniz. Ama ihtiyacınız büyük. Elinizdeki kocaman bir çanak. Dolayısıyla böyle kucağına alıp beklemekle dolacak gibi değil. Siz gidip arayıp bulacaksınız kaynağı ve dolduracaksınız. Burada elde etmek istediğiniz şey neyse, bu başarı olabilir, güç olabilir, saygınlık olabilir, işte maddi bir şey olabilir. Bunun için çabalamanız gerekiyor. Bunun için ter dökmeniz, harekete geçmeniz gerekiyor. Böyle durup dururken olmaz. Böyle hak etmek lazım yani. Bu tarz bir konuyu temsil ediyor. Belki belirli bir insandan bile Mesela saygı görmek istiyorum ama göremiyorum diyor olabilirsiniz. Bu saygıyı bile hak etmeniz gerekiyor olabilir. Burada size bu tarz bir şeyi temsil ediyor. Çünkü istediğiniz şey dediğim gibi çap olarak büyük görünüyor aslında. F harfi şurada bakın tertemiz çıkmış Fransa'nın F'si. Bu F harfi ile ilgili iki güzel gelişme yaşanacak farklı seviyelerde. Biri şurada, biri şurada. Yani farklı yüksekliklerde. Biri daha ortalama bir haber, güzel bir sevinç, pozitif bir gelişme. Bir tanesi daha da yüksek, F harfinin de üstünde çıkmış daha yüksek bir seviyeden bir sevinç, bir güzel gelişme. Beklentinin de üstünde, yani kendi boyunu da aşan bir şey. İkisi aşağı yukarı yani peş peşe yaşanacak, aşağı yukarı eş zamanlı diyebileceğimiz yakınlıkta. Evet, 15 güne kadar elinize bir şey geçecek. İhtiyacınız olan, beklediğiniz bir şey. Bu uzun zamandır almak istediğiniz bir şey olabilir. Ve belki böyle bir şey alacaksınız. Veya uzun zamandır fırsat kolladığınız bir durumla ilgili çok güzel bir fırsat düşebilir önünüze. 15 güne kadar böyle bir şey yaşayacaksınız. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.